Edirne İpsala'dan herkese iyi akşamlar. Bugün Solak Sigorta'dayız. Rahmetli Belediye Başkanımız Hasan Solak'ın oğlu Hüseyin Solak Beyefendi ile beraberiz. Hüseyin Bey yıllardır İpsala'da Solak Sigorta acentesi olarak faaliyet vermekte. Bayram Bey Mahallesi'nde, Enez Caddesi'nde ve güven odaklı çok başarılı, çok iyi işlere imza atmakta. Ve sözü çok fazla uzatmıyoruz. Hüseyin Bey'e bırakıyoruz. Kısa bir süre önce yeni bir acentelik aldı. Happy Sigorta acenteliği olarak da faaliyetlerine başladı. Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz Gazete Saros izleyicilerine. Solak Sigorta Acenteliği 15.10.2018 tarihinde kuruldu. Kurulduğu günden bu yana trafik, kasko, sağlık, tarsim anlamında poliçeleri düzenlemekte. Yani eksik bir sigorta branşı kalmadan tüm poliçeleri kesebiliyoruz. Solak Sigorta Türkiye'nin önde gelen sigorta şirketlerinden Anadolu Sigorta, Neova Sigorta, Koru Sigorta ile bugüne kadar işlerimizi yürüttük. Ayrıca 16 tane de tali bayilik olmak üzere yeni şirketimiz de dahil 20 acentelikle İpsala tarihinde hiçbir bu kadar acenteliği olmayan bir şirket haline geldik. Bu sayede de vatandaşımızı, müşterilerimizi fiyat anlamında avantajlı duruma düşünüyoruz. Yani bölgede İpsalalı vatandaşlarımız bölgede en uygun fiyatı bizlerden alabiliyorlar. İş yerimizi de çalışma standartlarımızı epey yüksek tutuyoruz mesai anlamında. Kurulduğu günden bugüne kadar çok iddialı bir şekilde sabah 9, akşam 19 saatleri arasında 10 saat iş yerimiz tamamıyla açıktır. Hiç kapımız kapanmamak üzere pazar günleri hariç. Mesaiden sonra da bizim teknik açıdan bilenler bilir. Statik IP denilen sistemi ev bilgisayarlarımıza monte ettik. Onun bir bedeli var, onu karşılıyoruz. Hem buradaki sorumlu çalışan arkadaşlarımıza hem de kendimize. 24 saatte müşterilerimize gece yarısı dahi poliçelerini düzenleyebiliyoruz. Kaza anında teknik destek verebiliyoruz. Bu şekilde de hizmet vermekteyiz.
Efendim hasar çok önemli bir şey ve tabii hasar sonrası hizmetler de çok önemli, çok değerli. Solak Sigorta bu konuda da sadece sigorta poliçesi kestirirken değil, hasar sonrasında da çok önemli hizmetleri oluyor. Onunla ilgili de bir şeyler alalım efendim sizden.
Evet. Sigortanızı yaptırırken sigortanın sadece poliçeden ibaret olmadığını, kaza anında ve kaza sonrası teknik destek alabileceğiniz yerlerden düzenlemenizi talep ederiz, isteriz. Çünkü Bu şekilde sadece poliçe alındığında kaza sonrası muhatap olamayacağınız 444'lü telefonlarla değil, birebir gelip bizlerden teknik destek alabilirsiniz. Size acenta ağımızı genişleterek bu hizmeti daha fazla vermeye gayret ediyoruz. Happy Sigorta'yı da kurulduğu günden beri takibimize aldık. Doğan grubunun bir şirketi. Happy Sigorta inovasyonu çok yüksek bir şirket. Bunu da 5 Ekim itibariyle şirketimizde kesmeye başladık. Poliçelerini düzenlemeye başladık. Çok geniş bir servis ağı var, çok geniş bir acenta ağı var ve enerjisi çok yüksek bir firma.
Tekrardan hayırlı olsun diyelim.
Evet, teşekkür ederiz.
Efendim son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı buradan takipçilerimize, kanalımıza?
Son olarak diyoruz ki poliçelerinizi yaptırırken Solak Sigorta'dan fiyat almadan poliçeni düzenletmeyin ve sigortalarınızı sigortacıdan yaptırın. Saygılar, sevgiler.